2 gündür ya da 3 gündür Barisic transferi yazılıyor Glasgow Rangers'ın oyuncusuyla bir anlaşma sağladığınız yönünde. Yani böyle bir anlaşma varsa ki bugün Sayın Abdullah Avcı'nın da Trabzon'da basın mensuplarıyla beraber, meslektaşlarımızla beraber bir iftar yemeği vardı. O iftar yemeğinde de görüştüğümüz oyuncular var. Hatta anlaşmak üzere olduklarımız var ve bazılarıyla da görüntülü konuşma da yapıyorum dedi. Şimdi bu bana şunu hatırlatıyor. Trabzonspor'un şampiyon olduğu, işte bu son şampiyon olduğu sezondan önce yine bütün transferlerin hemen hemen tamamı kampa yetişmişti, ilk kampa. Sanki gelecek sezona dair de yine bu sezon bitmeden ve kamp başlayacağı tarihe kadar anladığım kadarıyla bütün transferleri yetiştirmeye çalışıyorsunuz ya da birçoğunu. Gelecek sezona dair bu şekilde bir hazırlığın olması Trabzonspor açısından bir plan ve program dahilinde işlerin yürütüleceğini bize işaret ediyor. Bu tespitim doğru mu? Yani siz Barisic transferini bitirdiniz mi ve önümüzdeki sezona dair transferleri kampa yetiştirme hedefiniz tutacak mı?
Şimdi şöyle, biz yine hocamız göreve başladıktan sonra tahmin ediyorum 2 hafta veya 3 hafta sonraydı. Hocamızın kendi izleme, yani teknik kadronun içerisinde bulunan izleme ekibi, kulübümüze ait izleme ekibi, ben Sayın Abdullah Avcı ile beraber bir toplantı yapmıştık. O toplantıda biz bu süreci başlatmıştık. Dediğim gibi hocamın kendi ekibindeki izleme, kulübümüzün kendi bünyesinde bulunan izlemeyle beraber bu transfer çalışmalarını kamp başlamaya önce bitirmek, hatta çok daha önce bitirmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çok ciddi çalışmalarımıza devam ediyoruz aslında, öyle demek lazım. Çünkü birçok oyuncuyla görüşüldü. Ben şimdi oyuncuların isimleri üzerinden gitmeyelim. Böyle bir şeye girmek istemiyorum. Birçok isim konuşuluyor çünkü. Ama şunu söyleyeyim. İmza atan oyuncular da var. İmza atma aşamasında olan oyuncular da var. Çok ciddi anlamda görüştüğümüz önemli oyuncular da var. Dediğim gibi Trabzonspor şampiyonluğa giden yolun ne olduğunu iyi biliyoruz. Çünkü bu süreçleri biz daha önce yaşadık. Zamanında yetiştirilmesi gereken transferler, düzeltilmesi gereken bir ekonomi, şehirde oluşturulması gereken birliktelik, şehrin yerel basınıyla oluşturulması gereken birliktelik, bunun dışında ulusal basında da verilmesi gereken doğru mesajlar, bunların hepsinin bir arada olması gerekiyor.
Trabzonspor Yönetim Kurulu ekonomik anlamda çok ciddi çalışmalar yapıyor bugüne kadar. Dediğim gibi biz 130 milyon euroyu geçen bir parayı kasaya soktuk. Ama buna rağmen önemli ödemeler var önümüzde. Bunları yapmamız lazım. Yeni sponsorluk görüşmelerimiz var. Görüşmeler devam ediyor. Yakın zamanda açacaklarımız olacak. Yakın zamanda ciddi anlamda yol kat ettiğimiz bazı projeler var. Gelir getirici, bunları da açıklayacağız. Ama şunu söyleyebilirim. Tabii taraftarımız bunların dışında çok ilgilendiği konu tabii. Her zamanki gibi haklı olarak da biz de öyleydik zamanında. Transferler ne oluyor? Dediğim gibi isimler üzerinde konuşmayalım ama imza atan oyuncularımız da var. İmza atma aşamasında olan oyuncularımız da var. Ciddi anlamda görüşülen oyuncular da var. Ama alacağımız oyuncular, şunu daha önce de belirtmiştim ben. Ekonomisini hazırladıktan sonra, yani maaşını ödeyebileceğin limitleri kulüp yönetimi olarak bulunduktan sonra, bu bütçeler kulüp tarafından ayarlandıktan sonra herkesin tanıdığı, bildiği, ama ön şartları söylüyorum bunlar olduktan sonra, herkesin tanıdığı, bildiği, kendi ülkelerindeki milli takımlarında oynayan önemli oyuncularla görüşmeler yapıyoruz. Kendi bütçelerimiz dahilinde bunları Trabzonspor'a inşallah önümüzdeki 1-2 ay içerisinde hemen hemen %70'ini 80'ini tamamlayıp yolumuza devam edeceğiz.
Proje transferi var mı? Başkanım, proje transferi var mı? Yani alalım bu sezon oynatıp önümüzdeki yıl bonservis, iyi bir bonservis gelir elde edelim şeklinde bir proje transferleriniz var mı?
Efendim? Var. Bu böyle görüştüğümüz oyuncular da var. Biz daha önce buna benzer bir transferle Mendy'yi katmıştık içeriye. Buna benzer projelerimiz de var. Buna benzer transferlerimiz olacak. Şu anda önemli aşama kaydettiğimiz iki oyuncu var bu genç oyuncular olarak yorumlayacağımız. Yani 23-24 yaş kategorisinde iki tane oyuncuda da önemli yol kat ettik. Görüşmelerimiz devam ediyor. Ama onların yanında daha önce de belirttiğim gibi tecrübeli, takıma güç katacak, saha içerisindeki tecrübeleri gençlere aktaracak, örnek profilleri de Thomas transferinde olduğu gibi bünyemize katmamız gerekiyor. Bu hem sahadaki Trabzonspor duruşu açısından önemli, hem o genç oyuncuların kendi kalitelerini arttırması, onlara bir vizyon katması, onlara tecrübelerini katması anlamında da çok önemli. İki tarafına da bakıyoruz bu işin. İki tarafının da olması gerekiyor. İki tarafının da iyi olması gerekiyor. Bunlarla dediğiniz gibi çok ciddi mesai veriyoruz. İnşallah en kısa zamanda bunları bitireceğiz.
Ben bir şey sorayım.
Levent Tüzemen'in de bir sorusu var.
Sayın Başkan, iyi akşamlar diliyorum.
Tabii ki. İyi akşamlar Levent Bey.
Gelecek sene biliyorsunuz 12 tane yabancı kuralı var.
Evet.
Daha fazla olmayacak ama Trabzonspor'un da elinde yabancılar var. Bu transferleri belirlerken bir kısmını da transfer ettik diyorsunuz.
Doğru.
Gönderilecek oyunculara talipler mi var? Yoksa onları belli bir rakamlara ikna edip mi yollara ayıracaksınız?
Şimdi kontenjan olarak şu anda boşluğumuz olan kontenjan var. Onun dışında bünyemizde 3 tane kiralık oyuncu, yani şöyle söyleyeyim, anlaşması bitecek olan 3 tane de yabancı oyuncu var. Yani kiralık oyuncular da var, takımdan ayrılacak olan. Biz burada şunu şey yapıyoruz. Şu anda göndermeyi planladığımız oyuncuların da alakalı onlara kulüp bulma vesaire veya bir talipleri varsa bize getirmesi konusunda yaptığımız görüşmeler var. Bunlar bittikçe, yani şu konuda vermek istemiyoruz işin doğrusunu söyleyeyim. Hani bir anda 4-5 imza atıp bunları açıklayıp, bu yüzden isimler üzerinde konuşmak istemiyorum. Bunları açıklayıp önümüzü kapamak istemiyoruz. Çünkü elimizden malumunuz, yani bu sonuçta bir ticaret. Elimizdeki oyuncuları da Trabzonspor'a herhangi bir zarar getirmeyecek şekilde ayıracaksak yollarımızı da bu şekilde ayırmamız gerekiyor. Dolayısıyla sıkıntılı bir süreç ama daha önce bundan üzerinden geldik biz. Yani bu konuların nasıl yürüdüğü hakkında da bir tecrübemiz var. Bunlarla beraber inşallah Trabzonspor bu süreçlerden gayet iyi bir şekilde çıkacak.
Teşekkür ederim.
Peki
Yayın ihalesini sorabilir misin, memnun mu?
Sağ olun.
yayın ihalesi.
Yayın ihalesi.
Bitti.
Yayın ihalesi zaten.
Vallahi bugün beni yayıncı kuruluştan aradılar. Anlaştıklarını söylediler.
Evet. Açıklandı zaten o.
Ya paket.
Hayır hayır. Başkan memnun mu?
Ha.
Ha.
Ha. Yani yapılan ihaleden memnun musunuz yani kulüplerin alacağı ücretten vesaire, yoksa daha iyi şartlar olabilir miydi Sayın Başkan?
Şimdi yani bu ücret yeterli mi? Bu ücret net olarak yeterli değil. Ama mevcut şartlarda zaten ihaleye giren firmaların verdiği teklifler de belli. Dolayısıyla bu teklifler içerisinde iyi bir yere gelindiğini düşünüyorum. Yani tekliflere bakarak konuşursak. Ama tabii naklen yayın ihalesinin nereden nereye geldiği, ülkemizdeki özellikle Euro'daki çıkıştan sonra maliyetlerin ne olduğunu hep beraber biliyoruz. Yeterli mi? Kötünün iyisi diyeceğim ben.
Kötünün iyisi diyorsunuz. Peki Sayın Başkan, derbilerden önce adettendir hep sorulur.
Yapacak bir şey yok şu anda.
Fenerbahçe maçı için ayrı bir özel prim belirlediniz mi yoksa standart şekilde mi ilerleyeceksiniz?
Yo, bu bizde şöyle gelişiyor. Yani bir standart sezon başında derbiler için belirlenen bir prim var. Bu prim bugüne kadar uygulandı. Ama hani özel bir durum ortaya çıkar mı? Şu anda açıkladığımız özel bir prim falan yok. Ama işte biliyorsunuz bu işler biraz bazen soyunma odasından aranırsın. Hani başkanım <laughs> özel bir prim olur mu diye. Bizi genelde aramıyorlar ama aranırsak konuşuruz. Ama Fenerbahçe maçı için, Galatasaray, Beşiktaş için bir özel olarak ayırmış bir şeyimiz yok. Yılın başında Trabzonspor'un belirlenen bir prim sistemi var. Bugüne kadar da bu uygulandı.
Evet. Var mı başka yorumcularımızın sormak istediği ya da sizin eklemek istediğiniz?
Trabzonspor galip gelirse o zaman başkan soyunma odasına inmeyecek yoksa.
Telefonu kapatın. <laughs>
<laughs> Ya da telefonu kapat.
Ya bugüne kadar hiç öyle bir şey olmadı. <laughs> İnşallah. Ya çünkü orası özel, orası ben oyuncuların ve hocanın üzerinde kalması gerektiğini düşünen biriyim. Orası onların kutsalları. Yöneticilerin pek orada işlerin olduğunu düşünen bir yönetim kurulu, bir başkan değilim ben. Ama bu sonuçta ben birçok maçın başında da takımımı hemen sahanın kapısında, yani oyuncuların içeriye girdiği yerde Trabzon'daki her maç öncesinde karşılıyorum. Orada onlarla sarılıyoruz, tokalaşıyoruz, şakalaşıyoruz. İçeri gönderiyoruz. İçeri girdikten sonra da artık hocamızla oyuncularımız arasında o dünya. Bizden bir yardım istenirse biz her zaman tabii onların elimizden geldiği kadar hem teknik kadronun hem oyuncuların her zaman yanındayız. O ayrı bir konu.